Merhabalar, Teoman'la Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Kameramız hafif sallanıyor. Korkacak bir şey yok, merak etmeyin. Önümüzde koskocaman bir kutu var. Bu kutuda biraz etrafı sallıyor. Geniş açıyla çekiyorum burayı. Şimdi bu kutuyu da ne olduğunu tabii başlıktan gördünüz. Bu kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor bir bakalım. Şöyle güzel bir bıçağımız var. Heh, elimize kestik. Şuralardan açmaya başlayalım. Güzel paketlenmiş. Bu tip şeyler kargoda gelirken bu pat pat gerçekten çok işe yarıyor. Hani biraz çevre düşmanı gibi oluyor ama böyle büyük paketleri başka bir şeyle göndermek çok çok zor korumak açısından. Tabii bunu da paketleyenler hiç açılmayacakmış gibi paketlediği için uğraşıyorsunuz böyle. Buraları hızlıca kesek. Öyle yararak açıyorum valla. Yapacak bir şey yok. Ay maşallah. İnsan açacak bunu. Şimdi tabii sadece pat pat yeterli olmamış. Bir de siyah bir poşetin içine konmuş. Öyle yapalım. Evet, bir de açacak bu var. Kaza bela çıkarmadan açabilirsek. Şimdi bu cihazları siz tabii çok yerlerde gördünüz ama bir de benim gözümle görün. Bu PlayStation dock'u. Yani bu dock'la şarj ediyorsunuz kontrolörleri. Şöyle şurada bir örneği var. Bu ikinci kontrolcü. Evet, mağazanın güzel bir hediyesi olmuş. Koruyucu bir kılıfı ve Type-C bir kablo gönderilmiş. Şimdi bunları şöyle kenara alabilirsek. Ha, bir tane daha önemli bir cihaz var burada. Bu da PlayStation'ın uzaktan kumandası. Bu kumandayla da bir medya istasyonu gibi kullanabiliyorsunuz PlayStation'ı. Hala asıl büyük cihaza ulaşamadık. Ha, şöyle artık yırtabilirsek. Evet.
Evet. PlayStation beş. Asıl cihazımız bu. Bunlar da yanındaki ek parçaları. Şöyle hepsini beraber bir sabitleyelim. Bunlar da mağazanın hediyeleri. Şöyle yakışıklı bir fotoğraflarını alalım mı? Şimdi hangisinden başlasak? Şununla başlayalım. Bu PlayStation iki tane kontrolörü aynı anda şarj edebilmesi için bir dock. Şarj istasyonu diye geçiyor. DualSense şarj istasyonu diye. Şurada cihazı göstermişler. Burada da işte çeşitli dillerde ne olduğunu, ne işe yaradığını, arkada konumlanmış hali, uyarılar belirtilmiş. Şöyle şuradan açalım. Bu çok işe yarıyor. Aynı anda, yani bitti mi biri biter. Tek kişi oynasan da iki arkadaşın gelir. Bir anda bulamazsın. Şarj etmek için beklemek zorunda kalırsın vesaire vesaire. Bu, bu tip şeylerden sizi kurtaracak. Şimdi şurada ne var? Evet. Kullanım kılavuzu gene çeşitli dillerde. Asla bakmadığımız kullanım kılavuzları. Şurada da heh, şöyle açılıyor. Tekrar kitapçık var burada. İşte kullanmadan önce ne yapılacağı. Şurada bir adaptörü var. beş nokta bir volt iki nokta sekiz amper on dört nokta üç watt'a tekabül ediyor. Evet, hiç böyle de enteresan bir adaptör görmemiştim. Ucu şöyle ince bir uç. Bunu da kaldıralım. Bu da elektrik kablosu. Evet, asıl buradaki olay şu. Bu. Şuradan şöyle adaptörünü takıyoruz. Şu şekilde koyup aynı anda şarj etmeye yarıyoruz. Kontrolcüyü açtıktan sonra tekrar göstereyim size onu. Bu da PlayStation'ın aynı zamanda uzaktan kumanda ile beraber bir medya istasyonu haline getirmesini sağlıyor. Zaten normalde bu özellikleri var ama her zaman yanında olmayabilirsiniz. Şu şekilde onu da açalım. Ha, kutuyu gösterelim. Şurada kumandanın bir resmi var. Media Remote diye belirtilmiş. Für, for, für <laughs> birçok dilde PlayStation beş için. Şurada da içinde neler oldu. Burada da neler yapabileceğinizi kısaca anlatmışlar. Şöyle çıkartalım bunu da. Evet, Çin'deki fabrikada üretilmiş. Yine birçok dilde kullanım kılavuzu. Kumanda tahminimden ufak. Hmm, çok güzel. Şurada pilleri var. Şimdi takmayacağım.
Şöyle göstereyim. Şu anda hafif tabii pilleri yok ama şuradan şöyle basıp şuraya pilleri takıyoruz. Dokusu çok güzel, hafif böyle tırtıklı bir yapısı var ve malzeme kaliteli olduğu kendini belli ediyor. Zaten bu Sony'nin kendi üretimi, kendi markası. İşte kısa yollar, Disney, Netflix ve YouTube konmuş buraya. Evet, bununla da PlayStation'ınızı bir medya istasyonuna çeviriyorsunuz. Bunu da kaldıralım. Şimdi kendi içerisinden bir tane kontrolcü çıkıyor ama bu cihazları tek başına oynamanın hiçbir zevki yok. Arkadaşlarla rekabetçi olabilmek adına ikinci bir kol da alındı. Gene DualSense olduğu. PlayStation'ın ilk çıktığında bayağı ses getirmişti bu. Şu, şu tetikleri vesairenin böyle daha hassas olması sebebiyle. Bunları oyunlarda seçeceğiz. Yani şimdi siz bu cihazları birçok yerde gördüğünüz ayrıntılarını şimdi bir de bizim gözümüzden kutu açılışlarını yapalım. Artık yani evde şimdi bir bilgisayarda oyun oynamakla bir PlayStation oyun oynamak arasında şöyle fark oluyor. Bilgisayar açtığınız zaman oyunla alakalı birçok şeyle uğraşmak zorunda kalabiliyorsunuz. PlayStation öyle değil. PlayStation'ı açıyorsunuz. Kolları bağlıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Bunun avantajı bu. E tabi PlayStation Sony de bu konuda bayağı kendini geliştirdi. Ve en son çıkan beş cihazı, evet. Gerçekten şöyle hissiyat çok iyi. Şurası ayrı bir düğme gibi. Çok hassas. Ergonomisi gayet başarılı. Evet, Sony bu konuda zaten yılların tecrübesi kendini belli ediyor. E şunların böyle artık dokunduğunuz kadar hassas tetiklemesi özelliği gelmiş diye hatırlıyorum. İkinci kontrolcümüz de bu. Bunu da kaldıralım. Asıl büyük paket, kadrajlara sığmayan PlayStation beş. Şimdi teknik özelliklerini hani birçok yerde okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Şurada kutu da bayağı ağır. Ön tarafta hani dik, bu aynı zamanda diskli versiyonu. İçerisinden bir adet kol çıkıyor. Son Türkiye garantili olduğu burada yazılmış. Şurayı görebiliyor musunuz? sekiz K, dört K, yüz yirmi F P S ve H D R desteği olduğu belirtilmiş. Yan tarafta gene bir güzel bir fotoğrafı var. Bunu dik ve yan olarak kullanabiliyorsunuz. İnternette birçok şey var. Dik kullandığı zaman zamanla böyle akmış. Sanki içerisindeki lehim ya da bağlantı yerleri gibi. Bilmiyorum o nasıl bir şey. İçerisinde sistem haricinde sekiz yüz yirmi beş gigabaytlık alan olduğu belirtilmiş. Bu teknoloji olarak hani bir üst sekmeye getirilmiş bir versiyonu. Burada özellikle oyuncuların çok şikayet ettiği uzun yükleme süreleri, bekleme sürelerinden kurtulmuş, hızlandırılmış bir S S D var. Evet, burada Sony Eurasia Türkiye garanti belgesi hemen bizi karşılamış. Şimdi bunu nasıl açalım? Şöyle yapalım.
Şu şekilde çıktı. Hoppala. Şimdi bundan sonra kutu içinde kutu, içinde kutu, içinde ömrümüz saklı gerçekten. Ha, şimdi burada kutu içerisinden çıkan kontrolcümüz var. Evet, Quick Start Guide, hızlı başlangıç kılavuzu. Evet, yani Türkiye garantili olunca içerisinde Türkçe açıklamaları oluyor. Bu çok sevindirici bir şey. Bu da garanti belgesi uluslararası. Güç kablosu. Standart klasik. Evet, bir katman çıkarttık. Şunları şöyle kenara alalım. Evet, koruma kılıfları. Şunlar bile <laughs> gerçekten kaliteli. Ve sonunda PlayStation'a ulaştık. Şöyle hemen gözüme çarpan. Tabii ki bu model diskli modeli. Şurada Type-C girişi var. Bu disk bağlamak için normal U S B girişi de var. Şu açma, şurada disk çıkarma bölümü. Tasarımı gerçekten çok başarılı. Buna kimse bir şey diyemez. Arkadaki giriş çıkışlarına bakalım. Güç bölümü, H D M I çıkışı, LAN ve U S B üç sıfır bağlantıları. Bunu şöyle yapalım. Ne demiştik? Şarj ne işe yarıyor? Şöyle ki şurada şarjörleri var. Şu şekilde bak, tık diye bir ses geliyor. Şarj edebilecek şekilde. Şundan böyle, ha, tık diye ses geldi. Şurada tık diye ses geldi. Çok güzel bu şekilde. Nedir? Neye baktık şimdi? İkinci kontrolcümüz var. Bir tane kumandamız var. Evet, şöyle bir tepeden göstereyim. Bu şekilde evde bütün eğlence ihtiyaçlarınızı kullanabilirsiniz. Cihazı açıp bağlarız. Ona da kısa bir video çekeriz. Evet, şimdi bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşçakalın. Vay be. Tam bir medya center oldu. Bu kısmına bakmadık tabi. Bu cihazın içerisinde bir tane kablo geliyor. H D M I kablosu. Bir de tabi dik koyması için bir standı var. Şu taraf kapalıymış. Ben onu görmedim. Ben diyorum ki ayrı mı satılıyordu? Emin olamadım. Onu da şöyle videonun sonuna ekleyeyim. Şunu da çıkartalım. Evet. Bu da dik kullanmak için. Ne tarafı ne tarafı görüyor bilmiyorum ama.
Hı, şöyle bir şey. Evet. Bunu da ekledik.